Evet kolejin ailesi, ben Zeki Hoca. Evime hoş geldiniz. Spor salonlarına gitmeden de sağlığımız için yapabileceğimiz bazı egzersizler var. Bugün evde yapabileceğimiz bazı hareketleri beraber yapacağız. Ee, programımız karın ve bacak ağırlıklı olacak. Ee, hazırsak hep beraber başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet, ilk başta ısınalım. Bacaklarımızı açalım. Evet, güzel. Öne doğru esneyelim ve geriye. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, devam. dokuz, sırtımız gergin. Son on. Evet, gayet güzel. Devam edelim. Kollarla beraber sağ, sol. Devam. bir, iki, üç, kaldır. dört, güzel. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir, son kez. Güzel. Tekrar açalım. Öne doğru kolu uzat. Yavaşça sıçra ve bir. Güzel. iki, üç, hafif. dört, süper. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Bacakları kapattım. Hareketi yandan gösterelim. Öne doğru esne ve geriye doğru gel. Evet, bacaklar gergin. Öne doğru esniyorum. iki, üç. Kalçayı çıkartabildiğimiz kadar çıkartalım. dört. Sırtı düz tutuyorum. beş. Süper. altı, yedi. Hareketle beraber nefesi ver. Güzel. dokuz, on. Süper. Son bir. Kolları esnet ve son on iki. Süper. Tekrar açtık bacaklarımızı. Evet. Eller çene altında. Güzel. Kısa. Nefesle ver. Ver. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Evet, güzel. Öne doğru kolları açalım ve geriye esnetelim. Başla. bir, iki, üç, nefes. dört, beş, devam. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son bir, son kez. Süper. Karşıya baktım. Hafifçe aşağı doğru esniyorum. Hareketi yandan gösterelim. Evet. Sırt yine gergin. Arka bacaklar gergin. Kalça hafifçe yuvarlak. Kısa. Fazla eğilmeden çok zorlamaya gerek yok. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son bir, son kez. Süper. Evet, harekete geçtim. Eller belde, sırtımı yine dik tutalım. Sağ bacak öne doğru hafifçe kaldırdım ve tekrar düşürdüm. Beraber dizlerden hafif bükülü ve bir, iki, üç. Yine değdirmemeye çalış. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son bir, son kez. Süper. Diğer bacak sol başla. bir, iki, üç, süper. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son bir, son kez. Süper. Evet, tekrar aşağı doğru esneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son bir, son kez. Süper. Elimizi belimize koyduk. Sol bacağı yana doğru kaldırdım. Parmak ucu hafif yukarıda tuttuk bacakta. Evet, yana yavaşça. Yere değdirme. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son bir, son kez. Süper. Diğer bacak sağ. Hazırım. Sırt yine gergin. Hazır ve başla. bir, iki, üç, dört. Çok açmaya gerek yok. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son bir, son kez. Süper. Evet. Bacaklarımızı yine birleştirdik. Sol bacağımı kaldırdım yukarıya doğru. Kaldır, öne doğru bas. Hafifçe çöktüm. Topla, kaldır ve bas. Tekrar çök. Evet. Kaldır, bas, çök ve diğeri çök. Saydım. beş. Güzel. altı, yedi. Sırtı dik tutuyorum. sekiz. Diz parmak uçlarını geçmeyecek. dokuz, on, Son bir. Süper. Son kez. Evet, güzel. Aşağı doğru tekrar esneyelim. Karşıya bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel. dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Salladık bacakları. Evet, sol bacak önde, sağ bacak geride. Diz parmak ucunu geçmeyecek. Elleri çene altına aldım. Kısa kısa aşağıya başladım. bir, iki, üç. Dize dikkat. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sırt gergin. on. Son bir. Son kez. Süper. Topladım. Diğer bacak. Sağ önde, sol geride. Evet, diz açısı önemli. Hazır, karşıya bak. Çok çökme, dizi korumak için başladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Evet. Tekrar bacaklarımı açtım. Evet, öne doğru esnedim. Öne doğru iyice esne. Geriye doğru gel. Ve parmak ucu yüksel. Evet, beraber esne, geri, parmak ucu. Ve üç. Tekrar esne. dört. Parmak ucu yüksel. beş. Devam. altı. Süper. yedi. Sırt gergin yine. sekiz. dokuz. Nefesi ver. Son bir. Güzel. Son kez. Evet. Gayet iyi, güzel. Tekrar öne doğru geldim. Yandan gösteriyorum hareketi. Kalçayı çıkar, geriye doğru yuvarla. Şimdi hafifçe kendimi karşıya bakarak kollardan aşağı doğru bastır. Evet. Kol aşağı doğru düşecek. Hareketi yalnız bel yapıyor ve karın, kol sabit. Bak karşıya. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Güzel. Evet, tekrar bacakları açtık. Evet, kollarımı da açtım. Hafif yana doğru ve diğer kesim yana doğru. Evet, beraber. üç, dört. Sırtı dik tutalım. Kollar sabit. Bacakları hisset. Evet. Biri bükülürken diğeri gergin. Güzel. yedi, sekiz, dokuz, on. Kolları düşürmeyelim. Son bir. Son kez. Süper. Şimdi aşağı doğru iyice inebildiğim kadar indim. Karşıya bakıyorum. Hafifçe Yere yaklaşmaya çalış. Beli yine çok zorlama. Sırt yine gergin. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Güzel. Evet. Hafifçe dokun bakalım bileklere. Burada kalalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Bacakları birleştirelim. Evet. Öne doğru esneyelim. Kollarımızı kaldıralım. Kısaca sağ ve sol yukarı aşağı başladım. Hareketi yandan göstereceğim. Evet. Bu sefer kollar devrede. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Ve geriye. Öne. Devam nefes. üç. Ver nefes. dört. Tekrar. beş. Bacak gergin. Kalça dışarıda. altı. Güzel. yedi. sekiz. Devam. dokuz. on. Süper. Son bir. Son kez. Evet. Bacağımızı açalım. Tekrar. Evet. Kollarımı kaldırdım yukarıya. Aşağı doğru inerken kol yukarıda birleştirdim. Tekrar elim belimde. Devam. iki. Sırt gergin. üç. Devam. dört. Süper. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Son bir. Son kez. Evet, tekrar bacakları açtık. Bu sefer yandan gösterelim bel pozisyonu için. Kol yukarıda sabit tutalım. Evet. Sırtım gergin. Kalça dışarıda. Kısa squat. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Güzel. sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Kollarım geride. Bak bana. iki, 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 iki. Nefes. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Yine geçiyoruz. Evet. Sırtımı verdik.
Süper. Bacak. Süper. Bacaklarımızı kaldıralım. Evet, gayet güzel. Kaldır bakalım. Hafif dizler bükülü. Eli başımın arkasına koydum. Çene boşluğuna dikkat edeceğiz. Yukarı bakacağız. Kısa kısa aç. Nefesle başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Evet. Kolları yukarı doğru kaldıralım. Evet. Kalça aşağıda, yukarı ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kalça yukarı. dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Kaldıralım bacakları. Dizler hafif bükülü. Eller aşağıda, yukarı bak. Çene altı boşluğu kalacak. Sabit. Nefes. üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Dizleri hafifçe koyalım. Kendime doğru çekiyorum, esnetiyorum. Hafifçe bacakları kaldır. Bacaklar da gerginleşsin. Kendimi öne doğru alıyorum. Evet. Parmak uçlarını hafifçe kendine doğru çekmeye çalış. Güzel. Kal burada. Süper. Kollarımızı kaldıralım. Evet. Bacakları açıyorum ve yukarıda bir. Al derin. iki. Al derin. Üç. Tekrar. dört. beş. altı. yedi. sekiz. Devam. Nefes. dokuz. on. Son bir. Son kez. Süper. Tekrar. Bacakları karna doğru çektik. Relakslıyız. Evet. Tekrar yavaşça kaldıralım. Evet. Dizleri hafif büktüm. Kollar aşağıdaydı. Bu sefer sağ ve sola doğru rotasyonum var. Sol, sağ. Çene altı boşluğu kalsın. Evet. Dön. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Evet. Beraber bacağı da düşürdük. Ortada birleştirdim. Al derin. üç, dört, beş, nefes. altı. Eğer boyun zorlanıyorsa elle boynu destekleyebilirim. Bakın hem boynumu da korudum. Çene altı boşluğu kalsın. iki, Bir. Son kez. Süper. Evet, tekrar relaksa bastırdım. Çok güzel. Tekrar kaldırdım. Dizler yine hafif bükülü. Elleri koydum. Bu sefer çapraz hareketimiz var. İzle beni. Sol bacak sağ dirsek birleşti. Topla. Sağ bacak sol dirsek. Devam. üç, dört. Her seferinde başı düşürelim. beş. Boynu korumak için. altı. Süper. yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. Devam. Ver nefesi. bir. Son kez. Bu da çok güzel. Tekrar relakslayayım. Dinlendim. Bastıralım iyice. Devam. Süper. Evet. Tekrar bacakları yukarı doğru kaldırdım. Eller de yukarıdaydı. Evet. Sola doğru esnedim. Kolu düşür. Sağa doğru esne. Devam. Sol üç. Sağ dört. Devam. beş. Başı düşür. altı. Çapraz. Sol. Sağ. üç. Nefes. iki. Nefes. bir. Nefes. Son kez. Bu da güzel. Tekrar bacağı gerginleştirelim. Kendimizi öne doğru alalım. Evet, burada kal, bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. Tekrar topladık. Evet, elleri kalça altına yerleştirdim. Güzel. Bak bakalım ve bir bacağı düşür ve diğeri. Yere yaklaştır. üç, dört, beş, altı. Siz başı düşürün. Evet. yedi, baş yerde. sekiz, dokuz. Diz hafif bükülü olabilir. on. Devam. Son bir. Son kez. Tekrar relax. Bastırdım. Çok iyi. Elleri tekrar kalça altına koydum. Evet. Bacaklardan ileri doğru düşürdüm. Kendime bükerek çektim. Nefes. bir. Tekrar. iki, üç, dört. Yere değdirmek zorunda değilsiniz. Bel problemi olanlar biraz yukarıda tutacak bacakları. Bu yeterli. üç, iki, bir ve son kez. Bu da güzel. Yeterli. Tekrar relakstayım.
Bastırdım. Evet, bacakları kaldırdık. Eli normalde başın arkasına yerleştirdim. Sağ ve solu aşağı yukarı yaparken aynı anda karınla yukarı doğru vücudumu kaldıracağım. Başladım. beş, altı, yedi. Devam. Çene altı boşluğu kalsın. Ver nefes. sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez süper. Tekrar koydum ve çektim. Bu da güzel. Evet. Yavaşça öne doğru geldim. Evet, bacakları burada toparlayabiliriz artık. Kendime doğru çekiyorum. Sırtımı dik pozisyonda tuttum. Burada bir relaxta kalalım. Dinlenin biraz. Çok iyi. Elleri hafifçe geriye doğru koyalım. Evet, sol bacağım yerde. Sağ kaldırdım. Yavaşça kısa yukarı iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Güzel. Şimdi sağ bacak yerde. Hareketi bir de yandan gösterelim. İyice görmek için. Evet. Sol bacağımı kaldırdım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Evet. Tekrar relakslıyım. Dizlerden kendimi çekiyorum. Sırtı yukarı doğru esnetmek için boynumu uzatıyorum. Bekle burada. Süper. Evet. Tekrar elleri geriye doğru alalım. Bu sefer çift bacakları kaldırdık. Aşağı ve yukarı doğru çekiyorum. Evet. Yandan da gösterelim. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Süper. Evet. Tekrar relakslıyım. Evet. Dizleri iyice kendime doğru çektim. Bacakları birleştirebiliriz. Boynu yukarı doğru uzat, bekle. Evet, çok güzel. Tekrar elleri geriye doğru koy. Bacakları açalım. Evet, yana, sağ aşağı, yana, sağ yukarı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Güzel. Evet. Ayakları uzat öne doğru. Esne.
Evet, kolları yukarı doğru kaldıralım. Geriye. Nefes. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Tekrar öne doğru esne, bilekleri yakala. Güzel. Burada bekledik. Evet, elleri geriye doğru alalım. Hafifçe bacaklar kalçayı yukarı doğru kaldır ve düşür. iki, devam. üç, evet, yandan gösterelim. dört, süper. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir. Son kez. Evet, tekrar relakslıyız. Bacakları kendimize doğru çekelim. Sırtı iyice gerginleştirelim. Derin nefesi alırken sırtı dışarı doğru yuvarladım ve evet, al derin. Al derin, ver yukarıda. Al derin, ver yukarıda. Son bir. Güzel. Son kez. Güzel. Evet. Kolejin ailesi, evime hoş geldiniz. Tekrar. Ee, bugünlük programımız bu kadar. Evde kalın. Sağlıkla kalın. Ama lütfen sporla kalın.